Adel Bey. Şöyle yapalım. Siz geldiniz efendi gibi delikanlı gibi durumu anlattınız, özrünüzü dilediniz.
Evet.
Biz bunu kan parası yerine
Dedim patron ya.
Bizim malikanede birileri varmış.
sayalım. Bizim malikanede.
Evet.
İşaretleyin malikaneyi.
İşaretledim patron. Bas malikaneye bas.
Tamam ettim başım.
Tamam hızlı olun.
Bizimkiler silahları hazırlayın.
Affediyorsun böyle oluyor.
Kaza da yapmayın. Gerizekalı mısınız?
Malikanenin önünde dolaşıyorlar.
Patron şu beyazlar.
Beyazlar.
Mış.
Girmişler mi malikaneden içeri?
Gir girdiler mi?
Girmişler mi peki?
Girmişler, çıkartmış bizim şeyler.
Çıkartmış.
Tamam. Kırsınlar önlerine.
Kır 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 önüne kır önüne kır.
Hele önlerine kır.
Kırın önlerine.
Arkadakini de vursunlar.
Tekerini aldım.
A
Vurun hepsini, vur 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 vur.
Arkadakini de vurun.
arkadakini de vur.
Adam bırakmayın. Tamam, hepsi öldü mü? Tamamdır. Tamam, sıkma sıkma sıkma.
Tamam, sıkmasın artık.
Sıkma sıkma sıkma.
Tamam, toparlanalım. Kim bu gerizekalılar?
Patron. Bilmiyorum ki. Ee, bunlar kim biliyorsunuz mu? Haberi olan var mı? Kayaoğlu'ymuş galiba patron.
Ya bir daha oraya girmez artık değil mi bu saatten sonra? Siz Kayaoğlu ailesisiniz değil mi?
Aynen.
Sizde Adel var mı, Adel Kayaoğlu?
Var var haber var.
He. Şimdi sizin bu adamlarınız bugün neredeydi?
Neredeydiler?
Bilmiyorum, siz bilmiyor musunuz? Sen lideri misin bu ailenin?
Yok, ben benim birkaç gündür işim vardı. iki üç gündür yeni geldim.
Tamam. Poyraz mı lider, sen mi lidersin?
Ee, Poyraz lider, ben dayısıyım yani. Fark etmiyor lider.
Tamam. Şimdi senin dün adamların ee, bu Çakır ailesiyle bir mevzu yaşıyorlar. Şimdi dün bu e, senin adamların bu Çakır ailesiyle bir problem yaşıyor. Ondan sonra Çakır ailesiyle çatışmak için yanlışlıkla benim malikaneye giriyorlar. Bundan dolayı bu arkadaşlar geldiler, pişman olmuşlar, özür dilediler. E, büyüklüktür, erdemdir özrü kabul etmek. Kabul ettik. Bugün yine senin adamlar benim malikaneden çıktı.
Bugün yine senin malikaneden çıktılar.
Heh.
İşte burada bana yakışan bana yakışan gidip onlara bunun hesabını sormaktır.
Ne oldu senin adamlara?
Ben yakışanı yaparım.
Yok, ben zaten senin adamlarını öldürdüm, haberin olsun. Benim malikaneme girip çıkacaklarsa ölmeye devam edecekler. Adamlarını uyar. Bir daha malikaneme girerlerse evinden girip alırım bu sefer onları.
Ee, tabii tabii aynen.
Tabii. Ahmet.